Cümleten herkese Konya Bozkır Sorkun köyünden selamünaleyküm. Ben Hüseyin Dikkidaş, Köyde Benim Hikayem kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız çok şükür iyiyim. Yavaş yavaş köpeklerimle gidiyorum. Bugün inşallah dağda ciğer şiş yapacağız. Nasip olursa inşallah. Ben davarı kaçırttım. Şöyle bir yetişeyim hızlıca. Sonra videoma devam edeyim dağda. Arkadaşlar şöyle ateşimin şeyini ayarladım. Ocağımı ayarladım. Bugün değişik bir yerdeyiz. Babam yukarıda davarla geliyor. Ben de yavaştan aşağı indim. Davarı yatıracağımız yere. Oradan dedim ateşimi yakayım. Koraldayım dedim. Bugün dedim babama bir ciğer pişirivereyim de ciğer yesin dedim. Geçen arkadaşlar birine etli kestiydik. Ciğerini koyduydu. Ben yemem dedi. Ben de tamam dedim. Ben yerim dayı dedim. Koy ver dedim. Gayrı buzdolabındaydı. Onu çıkardım. Dün akşam. Anneme dedim çantama katırdı dedim. Sabah dedim ben pişireyim onu dedim. Daha da bir şiş yapayım o ciğerden dedim. Ekmeğin arasına güzelce bir sıkalım da bir yiyelim koca babamla dedim. Babamla yiyelim dedim. Ekmeğin arasına sıkayım da dedim arkadaşlar. Yavaştan ateşimi yakayım. Ateşim tuttu arkadaşlar. Yavaştan yanmaya başladı. Şöyle göstereyim sizlere. Maşallah maşallah. Dumanını tututturduk, yanıyor. Babam da şurada ileride boğazda geliyor o da. Ben de yavaştan çöpleri ayarlayacağım. Şişlerimi ayarlayacağım. Şöyle göstereyim. Şurada çöğürler var. Onlardan ayarlayacağım. Yavaşça güzelce bir şeyler yapacağız. Umarım beğenirsiniz. Öyle diyeyim. Birkaç tanesini ayarladıydım çöp şişimin. Birkaç tane daha ayarlayacağım yanına. Varayın onları da ayarlayın. İki tanesini, üç tanesini ayarladım. İki üç tane daha ayarlayacağım. Öyle diyeyim sizlere. Gideyim ben onları ayarlayayım babam gelene kadar. İyice ateşimde korcasını yavaş yavaş biraz karın çalı ayarlayın. Çalıları vurayın ateşe. Korcalmaya devam etsin.
Arkadaşlar çalıları topladım, vurdum kalıncana. Şöyle göstereyim, yanıyor maşallah maşallah. Güzelce korlasın bu. Bir yandan da çöp işlerimi getirdim. Şöyle göstereyim. Çöğürden kestim arkadaşlar incece. Birazdan bunları güzelce şey yapacağız. Etimizi dolduracağız buna. Güzelce pişireceğiz. Önce ateşimiz bir korcalsın. İnşallah babam gelmeden hazır ederim. Geldiğinde hemen sıcacık yeriz. O da ilerlerde gidiyor. Şöyle boğazın içinde. Ben de buradayım. Öyle diyeyim sizlere. Yavaş yavaş ateşim kurcala dursun bakayım, ben bekleyin. Arkadaşlar bayağı kurcaldı. Yavaştan çayımı koydum. Birazdan da ciğeri ayarlayacağım, şişe koyacağım. Sebzemi de koyacağım. Ondan sonra ateşin üstüne koyacağız. Bayağı bir oldu ya. Çayı bilen hemen şeyleri bakın. Köpürüyor. Kaynıyor yavaştan. Sebzemi ayarladım. Koydum. Bakın görüyorsunuz rengarenk sebzelerimiz. Ondan sonra şurada da ciğerlerimiz var. Cızıl cızıl ediyor. Altta kor. Al çaydanlığım da orada. Maşallah maşallah be. Bakın arkadaşlar ne güzel oldu ya. Böyle döndüreyim. Taş gel düştü. Ana. Durun arkadaşlar, ben şunu düzenleyeyim birazdan. Böyle koyayım ha. Az ateş görsün bari. Babam da orada oturuyor.
Çayımız kaynasın oğlum.
Soframızı ayarlıyor yavaştan.
Çayımızı da atalım.
Çayımızı atla demleyelim. Köpeklerim burada. Davarlarım da şurada yatıyorlar. Vallahi arkadaşlar hakkınız kalıyor ama helal edin ya. Şunun güzelliğine bakın. Maşallah maşallah. Rengarenk ya. Öyle diyeyim sizlere. Evet arkadaşlar bakın görüyorsunuz çok güzel oldu. Allah. Bildiğimiz sanki dışarıda yapılan, lokantalarda yapılan gibi aynı. Fark eden bir şey yok. Kendimiz yaptık. Şöyle manzarayı bir göstereyim sizlere. Allah Allah. Havada bulutlu, yağmur havası var galiba. Yağacak ama ne zaman yağacak bilmiyorum.
Yarın yağacak yarın.
Yarın mı yağacak mı?
Sözlüyle.
İnşallah. Köpeklerim de orada oturuyor.
Belki bugün öğleden sonra da başlayabilir.
Maşallah maşallah bir bakın ya.
Evet arkadaşlar, bakın sıkmamızı yapacağız. Maşallah şöyle kızardı. Kızardı sebzelerimiz, domatesimiz, biberimiz. Araya şöyle atacağım. Maşallah Allah. Böyle. Tabi tuzumuzu, her şeyimizi attık. Şöyle bir görün. Bakın. Anca dağın başında bu kadar oluyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim.
Ulan oğlum ben de ciğeri yemezdim ama imrendim. Böyle kızarttık bir yiyelim bakalım.
Vallahi sorma baba, ben de acıktım ya.
Çok nefis oldu yani.
Bayağı bir. Aynen öyle. Böyle kapatayım. Birazdan çayımızı da katalım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Vallahi arkadaşlar 10 numara oldu. Çayımızı da katıyoruz. Allah Allah. Şş, maşallah maşallah. Şöyle bir görün ya.
Lan mübarek bu koyacağın suyu da ne çay demliyor ya. Şuna tavşan kanı gibi ya.
Hocam suyu iyiymiş ya. Şuna bir bakın arkadaşlar ya.
Yey! Ay!
Rengarenk şuna bir bakın ya. Allah Allah. Maşallah maşallah. Allah'ım neler yaratıyor ya. Vallahi arkadaşlar hakkınız kalacak ama helal edin. İnşallah güzel bir video olmuştur. Beğenilerinizi bekliyorum. Dağda anca bu kadar oluyor. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Karnımızı doyurmaya çalışıyoruz derken sizlere de bir şeyler aktarmaya çalışalım diyoruz. İyi kötü. İmrendiriyoruz sizlere ama idare edin bakın. Hakkınızı helal edin. YouTube kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayın. Arkadaşlar bakın oğlak orada uyumuş. Kalk, kalk lan. Mal yedi verin ileride. Bu manyak burada kalık. Gel buraya. <clears throat> Yürü. Yürü. Yürü, orada gidiverirler bak yukarıda, yürü. Mal kalabiliyor arkadaşlar böyle. Sonra beğerip dur böyle. Yürü kız. Aman arkadaşlar, çoban arkadaşlar dikkat edin bak, malınız uyur kalır arkada. Öyle diyeyim. Öyle size de bir çeşme buldum Kuyucak'ta. Onu göstereyim. Maşallah o kadar mal böyle çeşmelerden sulanıyor. Öyle kıcık bir suyu var. Maşallah Allah vergisi işte. Yeter, buna da şükür. Çok şükür bugün de karnımızı doyurduk. Malımız ileride gidiyor, saldık. Hava yağacak gibi olduğu için serin olduğuna bir de kalktı erkenden. Babam da aşağıda geliyor. Öyle diyeyim sizlere. Yavaş yavaş biz de gidelim. İnşallah kazasız belasız evimize varıyız bugün de. Allah'ıma bir şükür. Karnımız doydu.
Evet arkadaşlar, ikindin olup gelir. Şöyle yavaştan davarımızı götürüp geliyoruz eve doğru. Evler de şu karşıda. Bakın şöyle yüksekten bir göstereyim sizlere. Torkun Boğazı'nı bir göstereyim dedim. Şu tarafta sağda, şu tepenin ardında da Kızılçal Mahallesi var. Karşıda bizim köy. Öyle diye dağlara bir bakın ya şöyle. Maşallah maşallah. Yavaş yavaş gidiyoruz. Öyle diyen yani sizlere. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Herkes kendine iyi baksın. Şimdiden hayırlı akşamlar diliyorum. YouTube kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da unutmayın arkadaşlar. Şimdiden herkese hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.